Kanalın güzide izleyicileri, acı çekmemi sevenler, Carrier TV'nin provokatör moderatörleri. Kazandınız. Alın size Milliyetçi Çin. Evet, Hearts of Iron 4'te yeni gelen DLC No Compromise No Surrender ile Milliyetçi Çin artık çok ama çok ama çok daha zor olmuş. Tabii gün geçmiyordu ki biz yeni bir çile çekmeyelim. İlk fokusumuz Denguo. Çünkü Denguo bizim tarihsel gitmemizi sağlayacak. Biz de tarihsel oynayacağız. Burada tüfek araştıracağım ve tüfek teknolojisi araştıracağım. Üretim hattım şu şekilde olacak. İki çeliği alır almaz devam edeceğiz. İlk fokusumuz bitti. Hemen ardından Denounce Feudalism. Denounce Feudalism. Evet, böyle okunuyor. 50 politik puan gelir gelmez hemen Alexander von Falkenhausen'ı alacağız. Denounce Feudalism fokusu biter bitmez de Promote the National Currency fokusuna gideceğiz. Çünkü burada amacımız şu. Evet, ekonomi bir nebze düzeltecek ama asıl gitmek istediğimiz şu. Extended Compulsory Education. Çünkü bu ülkenin hali hazırda sahip olduğu Neglected Countryside debuff'ını kaldıracak ki bu ülkenin acayip bir debuff'ı var, evet, ne yazık ki. Bu fokusun aynı zamanda şöyle bir özelliği var. Her 180 günde bir bu Neglected Countryside debuff'ı kendi kendine negatiften pozitife geçecek. O yüzden önemli. İlk advisor olarak Silent Workhorse alacağız. Tıpkı Komünist Çin serimizde olduğu gibi, pardon, videomuzda olduğu gibi bu oynanışımızda da politik puan bizim için çok önemli. Ve istediğimiz ekonomik fokusu bitirdik. Hemen sonrasına gideceğimiz yön nerede lan o? Heh, donanma. Tabi buradan böyle seçebiliyoruz. Bunu da unutuyorum. Alışmak gerek. Tüfek araştırması bittikten sonra bir ufak sanayi araştırmasına gidebiliriz. Tabi olmayan sanayimizi korumak adına. Aha, event geldi. Burada ilk önce defans alacağım da. Evet. Guangdong Clique. Şu ülke için gelen bir event. Burada onun yalanlarına inanmayacağız diyeceğiz. Ve puppet oldu. Çok iyi. Şimdi fokuslarda One Nation Undivided gidip bunların hepsini faction'a katabiliriz. Ama bunu yapmayacağım. Neden? Bunu yaptığımda hepsi faction'a geliyor. Zaten savaş başladığında hepsi faction'a gelecek. Ondan ziyade benim yapmak istediğim Northeastern Army'yi annexleyebilmek. Çünkü Northeastern Army'nin bayağı iyi ordusu var. Eğer bu fokusa gitmezsem kendileri daha sonra otomatik olarak gelecek. O yüzden bu da iyi ve aynı zamanda bir sonraki buff olan ekonomik anlamda bu fokusa gideceğiz. Üçüncü planı aktif edeceğiz. Çünkü savaş başlayana kadar bize %10 production efficiency verecek. Consumer goods ve construction speed'de cabası. Yeni tüfeği hemen ekliyorum line'a. Yeni tüfek yeni tüfektir birader. Zaten o açık kapanmaz. Anan avradı. Bir sonraki advisor yine politik puan. Dediğim gibi bu ülkede politik puan bizim için önemli. Zaten şöyle de bir şey var. Bize başka verebilecek herhangi bir advisor yok. Yani kıymetli bir advisor yok ülkede. Görmüş olduğunuz gibi hani belki Sao Xingzi alınabilir ama %13 speed aslında iyi, evet. Yok yok. Biz yine bildiğimiz heriften gidelim. Kötü de olsa bildiğin yol en iyi yoldur. Aynı zamanda burada Doctrine'i de Grand... Ya bir git event. Burada Doctrine'i de Grand Battle Plan'e işlememiz gerekecek. Çünkü o Max Planning'i almak istiyorum. Mass Assault çok boktan bir doktrin.
Supply anlamında buff veriyor olabilir. Buna aldanmayın. Bizim çokça organizasyon kazanmamız gerek. Burada yeni subay okulunu açacağız. Bu bize %2 organizasyon verecek. Hadi bakayım. Template şu şekilde. Açıklar da umarım kapanacak. Biraz zor tabi. Biraz zor. Bu sırada açıkların kapanması için silah alabiliriz ama henüz şu an market access ne yazık ki gelmedi. Görmüş olduğunuz gibi Neglected Countryside kendi kendine burada modify sürecine devam ediyor, evet. Yani bazı şeylerin Türkçe çevirisini bulamıyorum ne yazık ki. Ling Seng. Top sakallı dayı. 15 stability için kendisini kadromuza dahil ettik. Çünkü stability görmüş olduğunuz gibi bize factory output ve consumer goods indirimi sağlayacak. Aynı zamanda politik puanı kazanımı da getirecek. Bizim için önemli. Bir de Dockyard output var tabi. Günün sonunda konvoy da lazım yani. Ve Zhang Shueling bizi çağırmış. Gittik. Aha, Chinese United Front oluştu. Zhuang da bize kaldı. Ve North Eastern Army annexledik. Oh yes. Şimdi bunları sileceğim tabi. Hadi bakayım. Çok iyi. Bir nebze daha olsun açıklar kapandı. Müthiş bir hareket oldu. Burada Institute Joint Command Structure'a gideceğim. Aslında önce buna gidelim, vazgeçtim. Kıyıya şimdilik 13 asker verdik. Hemen şöyle bir Coastal Defense olarak gitsinler. Aynı zamanda Sichuan Kling'i birazdan 125 politik puan karşılığında bizim puppet'ımız yapacağız. Böylelikle onun ordusuna da konacağız. Onun ordusu da büyük. Onun ordusu 35 birimden oluşuyor. 35 birimin tamamını da kıyıya yönlendireceğiz. Bank of China'yı alacağız. %10 Consumer Goods indirimi. Evet, sonunda tüfekler geldi. Kotanma zaten annexlenecek. Boşuna tüfek göndermeyeceğim. Çünkü Xinjiang'la savaştı ve Xinjiang şu anda zaten tüm buff'ı aldı. Hızlı hızlı tüfek devşireceğiz. Yapacak bir şey yok. Hemen buraya infantry atacağız. Ama daha öncesinde oh yeah, Guangxi Kulük de katıldı. Şimdi Xinjiang Kuling'i götürmem gerek. Kabul etti. Çok iyi. Onun birliklerini de alacağız. Onun 35 birliğinde benim ana cepheme katacağım tabii ki. Hadi bakayım. 53 birim kıyıyı korumak için yeterli oluyor fazlasıyla. Çok iyi. Bundan sonra Institute Joint Command Structure'a gideceğiz. Sebebini öğreneceksiniz. Guangxi Kulübü de alacağız. Aa, reddettiler. Neyse. Sağlık olsun. Ve Çin Japon Savaşı başlamaya yaklaştı. Biz biraz daha tüfek almamız gerek. Tüfek açının öyle veya böyle bitmesi gerek abi. Hemen Defensive Depth Focus'una gideceğiz. Bir de şuradan National Defense Theorist almamız gerekiyor. Ve Marco Polo eventi geldi. Umarım sıçmayız. Bugün sıçacakmışım gibi duruyor. Şunu bir son güne kadar bekleteyim bari. Hadi bakayım. Size güveniyorum be. Oh fuck. Şu denizi kapatalım en azından. Herkes görmüş olduğunuz gibi Chinese United Front'a geldi bile. Bunu da yapabildiğim an yapacağım. Defensive Depth Focus'una evet, keşke erken gitseymişim. Erken gitmedim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Institute a Joint Command Structure'da bitti. Buradan sonra yapabileceğimiz açıkçası çok da bir şey yok. Organize Resistance diyebiliriz en fazla. Bir de Appointed Spy Master olabilir. Ki Spy Master daha açmadım ama şimdi bir Faction Theater çizeceğim. Bu Faction Theater'ı çizerken şu mareşalimi kullanacağım. Evet. Bu yeni gelen bir mekanik.
Diğer ülkelerinde askerlerini bu cepheler, bu topraklar üzerine getirmesini sağlayacak ve bizim bu topraklarda, örnek veriyorum, savaşırken %7 mastery kazanmamızı sağlayacak. Generallerimizin, komutanlarımızın atak ve savunma skill'lerine katkıda bulunacak. %4 oranında supply indirimi sağlayacak ve diğer lavukları da buraya yığmama olanak sağlayacak. Tamamdır. En azından bunlar iyi. Şimdi tabii de şöyle bir şey var. Benim iki tane puppet'ım var, doğru mu? Guangdong ve Sichuan. O zaman Sichuan ve Guangdong'u buraya boşuna eklemeyelim tabii ki. Tamamdır. Şöyle şu topraklar iyidir diye düşünüyorum. Evet. Oluşturalım. Evet, oluşturduk. Talent Führer Directive. Ya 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 my friend. Yunan. Aa, hala uyuyalım var. Çok iyi. Gelin gençler. Sese doğru gelin gençler. Kral limanı tut. Toprağa çıksın, sıkıntı yok. Limanı tutalım yeter. Çünkü toprakta zaten onu infaz etmekle uğraşacağız. Bucici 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 millet, savaşalım. Tabi hangi tüfekle diye sorarsınız, sorduğunu duyar gibiyim. Ve biz bu birlikleri hala training'de unutmuşuz. Büyük acemilik. Büyük acemilik. Şurayı artık yeni Mareşal ilan ettim. Hebei Çahar anexlendi. Hemen şu birlik Şimen'e girsin o zaman. Çok iyi. Buradan Scorch Earth yaptım. Mükemmel. Kaç. Oh shit. Bu iki birlik öldü. Güzel olmadı. Hem de hiç güzel olmadı. Evet, tüfeklerinize ihtiyacım var gerçekten arkadaşlar. Yani anti-aircraft'la support art'leri henüz gelmemiş. O yüzden silmek mecburiyetindeyiz ne yazık ki. Evet, bayağı eksik. Eksik olduğu için birliğin tabi hardness'ı yok. Doğal olarak strength yok, düzeltiyorum. Strength olmadığı için de itiliyor. Okey. Bunun yanı sıra Grand Battlefield Doctrine'e bizi geçir. Evet, defansif postür gitti ama yapacak bir şey yok. Mass Assault Doctrine bok gibi arkadaşlar. Gerçek anlamıyla bok gibi yani. Çünkü Çin organizasyon özürlü bir ülke şu anda. Ne yazık ki öyleyiz, evet. Türkiye bir tüfek satıyor. Manevi. <laughs> Oyunu satarken kadar. Şimdi merkeze savunma buff'ı verecek. Aynı zamanda ben şunu da yapacağım. Breach the Yellow. Aslında daha buralara gelmediler. Bir gelsinler, bir daha bir bakarım. Eğer şurayı iyi yönetebilirsem önümüzdeki birkaç yüzyıl. Of, çok iyi diyor attık. Ha evet, aşağıdan da gelmiş. Çok iyi. Perfect. Fucking fact. Bakalım arkalanacak gibi hissettiğimiz anda hemen döneriz oraya. Ve Great War Infantry hoş geldin. Lan buradaki asker nereye gidiyor? Abi bu birlikler burada tıkandı kaldı bak. Çok kaybediyoruz ya. Buradan geri çekeceğiz. Buradan geri çekeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ve war ekonomiye geçeceğiz. Coordinate Defense vereceğim bu bölgeye. Max Entrenchment'ı da arttıralım bir. Şimdi supply problemi çekmediğimiz için hiç değiştirmeyeceğim. Oha, bu ülkeler daha yeni katıldı. Botanma ve Xinjiang çok iyi. One Nation Undivided bypasslendi tabii ki. Yeterince ekipmanımız olduğunda zaten ufak klik operasyonlar yapacağız. O konuda müsterih olunuz. Türkiye sonunda adam akıllı bir tüfek satımı yaptı. Alacağız böyle arada. İlginç bir şekilde sürekli benim buradaki şeyim siliniyor. Acaba oyun bug'a mı girdi diye düşünüyorum yani şu an. Hemen sonrasında China Reborn'a gideceğiz. 10 Stability, 5 Consumer Goods indirimi Bence mükemmel bir şey. Burada ben anti-komünist ve anti-faşist trade de atacağım. Çünkü stability'yi fulllemek istiyorum. Bir de böyle çıkarmaların iyi yanı şu. Garnizon görevini verdiğim için birlikler gelip buraya saldırarak bunları alıyor. Olur. Olur. Production efficiency alalım. Sonrasında Production Resource Need'i alalım. Ondan sonrasında bir daha bir bakacağız tabii durumumuza göre. China Reborn. Hemen sonrasında Intel ağımızı açacağız. Ajanlık birim önemli. Ya burada bir gerilla hareketi başlatacağım. Çünkü Beijing bölgesi sıkıntılı. Genelde Çin'in en çok birim yığdığı yerde orası oluyor ve Coordinate Defense'i burada da spamlayacağım sürekli. Kim ölmüş? Liu bilmem kim diye biri. O birini entegre ettim. Aa, Si Chiang. Çok iyi. Bunları peki benim juntan yapsam? Benim juntan yapayım bunları. Fabrika boş durmasın abi. Basın devam. Şuradan Army Regrouping'i alalım. Recovery rate önemli. Yani buraya gelmişler ama ne yapacaklar burada da bilmiyorum. Bir çıkarma daha geliyor. İdare ediyoruz ya. Ha, bu tüfek açı dolarsa biraz itmeye bile başlarım beyler. Kim bilir he? Olabildiğince konvoy olmadan bir ülkede konvoy gerektirmeyen bir ülkeden almaya çalışıyorum. Çünkü gerçekten sıkıntı olabiliyor. Hemen bak böyle yanlara, limanların yanlarına çıksınlar, hiç sıkıntı yok. Öldürüyoruz. Sayıları azalıyor. Ekipman kazanıyoruz böylelikle. Varsa hatta şunun ekipman kazanacak herhangi bir... Evet, gördüğüm kadarıyla yok. Aa, buradaki fokustan devam ediyoruz. Monopolize Resource Extraction. Tabi bize iyi bir buff verecek. Ama asıl olay buradan sonra bize fabrika falan veriyor. Kömür, kaynak, production efficiency. Onu tamamlayıp saldırıya geçersek çok iyi olur. Çünkü göreceksiniz biz saldırırken şöyle bir problem oluşuyor. Oh yeah. Savaş bitene kadar mı? Çok iyi lan. İsyanla uğraşsın Japon birlikleri. Şuradan bir de entrenchment alacağım. Entrenchment speed de artsın. Şunlar dayak mı yiyor ya? Kardeşim şu tiyatra neden gelmiyorsunuz? Gelin şuraya, adamın canını sıkmayın bak. Yardım edin diğer ülkelere. Lan herifin başkenti boşta. Şuradan iki tane militerim hemen alayım. Qingdao'ya mı? Vazgeçtim. Bunu da almamız gerekecek çünkü savaşın ilerleyen zamanlarında Sovyet Çin'i, yani Komünist Çin bize karşı bazı komünist hücreler oluşturmak amaçlı girişimlerde bulunacak. Bu bayağı bir puan istiyor bizden. Bunu azaltacak en azından. Gidelim şimdiden, unutacağım ben onu çünkü çok iyi biliyorum. ACP'yi böleceğim şimdi şuradan. Bak işte. Abi bu birlikler salak mı ya? Niye böyle yapıyor bu general ya? Hepsi buraya gelmiş bak. Ve limanı aldılar, Şangay limanını. Umarım gitmez oyun ya. Baksana abi, çıkarma büyüdü. Of. Gerizekalı birlikler ya. Şuradan Field Engineering'i alacağım. Lan koş Şangay'a koş. Baksana abi. 5 tane birliği öldürmekte çok zorlanıyoruz şu an. Hakikaten 5 birlik. Liman yok, bir şey yok. Şangay'ı bir alabilirsek eğer inşallah. Oğlum oraya niye o kadar götürdünüz lan o birlikleri? Buraya da getirin. Bu da iyi büyüdü ya. Ya yılanlıyor resmen. Victory Point'e rush mı atıyorsun gerizekalı ya? Burada bir birlik daha pokutlandı. Çok iyi. Şunu da pokutunu bitirelim. Ulan sürekli bir yerlere isyan ateşi başlatıyoruz ama dur bakalım. Tamam, o limana girdiysek yeter. Şu çıkartmayı da püskürtürsem benden kralı yok. Lan bir savaş başlatın ya. Oğlum ne vuruyor oğlum ya? Herife bak ya. Ulan var ya, Japon askeri benim şu oyunda gördüğüm en güçlü asker ya. Yok abi, ben Sovyet'le oynarken Alman'a karşı daha iyi direnebiliyorum. Yani benim hayatımda en zor becerdiğim şeylerden biri ya. Şu Japon askerine karşı herhangi bir böyle dandik ülkeyle savaşabilmek. Tamam, yalan yok, Alman da zor. Alman da zor. Şimdi bak.
Bir saniye, düzenleme düzenleme. Özür diliyorum. Reddiye yayınlıyorum. Tekzip mesajı yayınlıyorum şu an. Ama abi bu da çok farklı ya. Şimdi burada Grand Assault alacağım çünkü Max Planning spamlıyor. Ve lojistik kampanya bittiğinde Max Planning veriyor. Coordination veriyor. Evet, Grand Assault gideceğiz. Ve bir paket daha geldi. Elimden geldiği kadar line attack vermeyeceğim. Çünkü biliyorum beni sıçırtacak bence. Geri çekiliyorlar lan. Oğlum bu AI niye bu kadar akıllı oldu ya? Dayak yediğini anlar anlamaz geri çekilmeye başlıyor ya. Kardeşim AI'ıma karışma. Hashtag AI'ıma karışma. Paradox. Ya eskiden mal gibi gidip gidip ölüyorlardı, ne güzel ya. Falcon Einstein yerine He Yingying'i alacağım. Şuradan vermeyi unutmuşuz. %5, %10. Ha. Tamam, sen bir alt seviye. Oo, sen alt seviye olmana çok var ama ya. Şuradan 2 mil daha alacağım. Ondan sonra saldırı fokuslarına gideceğiz. Şöyle gidelim. 2 hatta yapabilirsek 3 4 stratejik supply hub alacağız. Yani Japonlar burada çöker. 14K tüfek açığı mı? Bunlar burayı halleder. Biz theater'ı şuradan yavaş yavaş şuralara doğru böyle bir taşıyalım. Kalganda supply hub var, oraya alalım. Bir de bir supply hit yesinler. Dang Bey başkente de giriş yaptık. Belki düşer dedim de düşmedi ya. Eren Hat mı? What the fuck? Eren adlı arkadaşım yok. Yani en azından Hearts of Iron bilen yok. Olsalar ya kesin zorbalardım bu isimle. Şimdi burada Decisive Battles. Decisive. Decisive. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Buna gidebilmek için öncelikle Serve the Country with Utmost Loyalty'ye gitmemiz gerek. O yüzden ben Utilize. Abi boş ver İngilizceyi. Abi surdan dolayı trench alıyor değil mi? Evet. Daha da savunma bonusu alıyor tabii lavuk süper. Biz Grand Assault'umuzu alalım da boş ver. Ya bir de şu AI biraz vursa keşke çok daha iyi olacak da AI hiç vurmuyor. Böyle bir şey yapacağız. Şu paketi kapatması adına buraya bir line attack vereceğiz. En azından orayı kapatalım. Tüfek açığı hala var mı ya? Gerçekten. Hala tüfek açığı var. İnanılır gibi değil. Savaş başlarsa düzelteceğim de. Kim çağırıyor birini? Yunan. Aferin Yunan. Başka bir işe yaramazsınız zaten. Birliğe support artillery ve support anti-air koyuyorum. Anti-aircraft neredeyse yetiyor. Neredeyse. Biraz açık var tabi anti-aircraft'ı. Onu da bir şekilde tamamlamamız gerekiyor. Yani umarım tamamlayacağız da biraz sıkıntı tabi. Onun da yolunu biliyorum. Böyle bir fabrika vererek şunları alacağım. Neden? China Trade Influence over Argentina. Sen Donald Trump mısın Arjantin? Sana ne? Benim influence'ımdan. Bak geri çekiliyor ya. Allah Allah. Çok ilginç ya. Ya çok çok farklı bir seviyeye getirilmiş AI ya. Burada supply yoktu. Ben bekliyordum. Şu arkadaki paketi bitirince buraya paket atarak gelecektim. Şöyle şu bölge onundu. Ben de şu bölgeyi almaya çalışıyordum. Çalışacaktım, özür diliyorum. Abi herif geri çekti birlikleri. Çok çok zeki. Çok. Ne yapıyor bu ya? Getirin getirin çocuklar, getirin. Şunu bir halledin ya. Line attack okey diyor. Verdim bakayım. Aa, pocket attı lan. Gidiyor Allah. Ya hadi bakalım, line attack'ınız hayırlı olsun gençler sizin. Yani umarım muvaffak olursunuz. Bak hemen bitirdi paketi ya. Şu gerçekten de Talent Führer Directive. Bu mevzu çok önemli mevzu, gerçekten de çok etkili oldu ve bizim herif burada yetenek kazanmış. Aa, Seni yeni Marshal'ımız yaptık o zaman. Bir saniye. Offensive Doctrine Organization. Sen de bir de karizmatik olsun o zaman. Helal olsun abi yani. Oha, bir paket daha geldi burada. Çok iyi. Logistical Focus alacağız. Burada Tip of the Spear alabiliriz ama şöyle bir şey var. Bize hiçbir faydası olmuyor. Eskiden var tabi biliyorsunuz. Ben o yüzden Proper Heritage alacağım. Experience ve Core Territory'de supply kazanımı. Çünkü bu territory'ler de bizim core'umuz sayılıyor. Bir nebze daha olsun iyileştirdi yani. Açık artıyor. Açık bayağı artıyor. Almanya Savaşı'nı bekleyeceğim. Mongol askeri hükümeti düştü tabi. Cüzi miktarda bir tüfek ele geçirdik. Az çok demeyelim, boş geçmeyelim ve derken başlamış görmüş olduğunuz gibi. Karşı koyacağım ona. Bak 100 puan yapmış. İşte böyle oluyor ne yazık ki. Ne ara sızdın ya yavşak herif. Şu merkeze bir Coordinate Defense vereceğim dümenden. Olur da itilirsek diye. Zaten bu noktadan sonra itileceğimizi de sanmıyorum da yine de vereceğim. Well Planned Attack alacağım. %15 attacker taktik damage verecek. Better than nothing ha. Şunu alacağız. Bunun sayesinde atağımız %5 artacak. Ve Alman-Polonya Savaşı başladı. Şimdi bu bizim için iyi. Neden? Görmüş olduğumuz bu ülkelere improve atarak, ki zaten hali hazırda var ama daha da ben arttıracağım. Kendilerinden yararlanacağız. Yani dilenci mod 10 dediğimiz. İstediğin yeri bombalayabilirsin. Seninle hiç uğraşmayacağım. Şimdi bunlar da yeteri kadar, bu kafi. Tamam. Şöyle bir şey yapacağız şimdi. Şu birlikten basabildiğim kadar basacağım. Ve request land lease deyip. O evet. Artillery yokmuş Türkiye'de. Sıkıntı yok. Konvoy da istedim kendilerinden. Onu da unutmayacağım. World Tension nasıl hala %60 olmadı? Yani Dünya Savaşı başladı. İlginç. Sadece Türkiye'den alabildik şimdilik. Olsun. Buradan Max Planning'i alacağım. Max Planning spam yapacağız. Buradaki Kore Victory Point'lerini alırsak RNG olarak verebiliyor ama bazen şuranın illa bitmesini istiyor. Umalım da öyle bir şey olmasın. Yoksa uğraştırır vallahi. Pek iyi gidiyor. 55K bayağı iyi. Ne kadar kaybettik bunu? Kaybetmedik aslında. Şöyle bir şey var. Şu. Şimdi birazdan zaten gelecek bir 5-6K Türkiye'den. Tabi bir de Almanlardan düzeltiyorum. Amerikalılardan falan alabilirsek çok daha iyi olacak da. Şimdi burada bağlanmamış supply yapılar varsa onları bağlayacağım. Hepsi bağlı. Prepare War Zones yapacağım. Bize istediğimiz bir alana saldırı bonusu verecek. Bu tabi harita üzerinden decision'la aldığımız bir alan olacak bu alanda tabii ki. Sovyetlere de improve atacağım. Onlardan da silah alabildiğim kadar alacağım. Vermiyorlar genelde çünkü onlarda da pek bir ekipman olmuyor açıkçası. Ama yine de ben şansımı deneyeceğim liberal. Şuraya tabi ajanımı göndereceğim. Mançurya düştü görmüş olduğunuz gibi. Her an kazanabiliriz burayı şimdi. Çünkü bu birliklerin hepsi birazdan buraya gelecek. Kore'yi bitirirsek savaş kesinlikle bitiyor bu arada. Yani doktrin fark ediyor. Doktrine özellikle önem verin run yaparken. Şöyle şu birliklerle de hemen vurun da. Sadece üstünüz. Şimdi şunlardan bazılarını alalım. Kinkia Ma. Çok iyi. Kinkia Ma artık bana katıldı. Yine zayıf olanlardan gideceğiz. Zayıf olanlar, birliği az olanlar, fabrikası az olanlar. Onlara öncelik vermek bizim için daha önemli olacak. Çünkü yavaş yavaş gelmemiz gerekecek. Gansuma. Gansuma da bizde. Ningxia Ma.
Oh fucking idiot. He refused. Shaanxi almak bizim için yeterli olacaktır ama faction influence'ımız şu an birazcık düştü ne yazık ki. Tekrar yükselmesini bekleyeceğiz. Toprakları aldığımızda zaten bizim bayağı bir etkileşimimiz artacak, emin olun. O zaman çok daha rahat bu puppetları ilhak edeceğiz. Prepare War Zones Focus'u yeni açıldı. Keşke daha erken açsaydık da daha az kayıplı bitirebilseydik. Ama biraz hızlı gittik. Gerçekten hızlı gittik. Yani normal focus time'a göre bizim 42'de burada olmamız gerekiyordu. Yine biz erken geldik yani. Şu tile'ları da alalım. Bu tile'ları da aldıktan sonra işimiz bitecek. Amerika'ya decline dedim. Geldi. Japon'dan peace geldi ama daha öncesinde benim şunları dolandırmam gerekiyor arkadaşlar. Request land izleyeceğiz şimdi. Anti-air istiyorum. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Savaşa hemen evet demeyelim. Şurada alabildiğimizi alalım ki. Şöyle. Tren gönderemem diyor. Sıkıntı yok, ben onu basarım. Bir de konvoy. Konvoy da gönderemem diyor. Hiç sorun değil. Bu kadar bunlara improve attık. Yani şimdi böyle alelade bir şekilde bırakıp da gidemem. Evet. Afganistan'dan 3500 tüfek gelmiş. Abi ismimi okur musun demiş. Okudum Muhammed Haşim kardeşim. İran'dan 6000 tüfek. Irak'tan 3000 tüfek. Yanındaki aleti de saymıyorum. 3500 tüfek Suudi Arabistan'dan. 4400 tüfek Kırıkkale'den, yani ana vatandan, Türkiye'den. 12.000 tüfek United States of America'dan ve 10.000 tüfek de Sovyet Sosyalist Birliği'nden. This war has been won. Oh yeah motherfuckers. Obey the rules. Şunların geri kalanını silelim. Tamamdır. Şimdi burada yine bir takım fokuslara giderek bizim kazanımlar elde etmemiz gerekiyor. Devam edeceğiz. Onların tamamını alacağız. Evet. Ana karayı koruduk güzel dostum. Thank God we did that. Dağcı birliği yapmak benim işime gelmiyor. Açık konuşayım. Yok, dağcı birliği yapmak şu an işime geldi birden. Bugünden sonra tek bir amacımız var. Hızlıca şu fokuslara gidip bizden eksik olan bu toprakları alıp bunların ilhakını gerçekleştirmek. Şu devletleri de hemen yiyelim tabii. Ve Nine Power Treaty'ye modify geldi. Çok iyi. Alman Belçika Savaşı çok iyi. Belçika'da düştüğü için gitgide güçleniyoruz. Tabii bunlar galiba bir borç olsa gerek. Nine Power Treaty. Öyle sanıyorum ki bunlar Çin'i ekonomik anlamda buhrana uğratmak için yapılmış bazı anlaşmalar sonucunda kar elde eden ülkeler. Tabii hikayenin arka planını bilmiyorum çünkü Çin coğrafyasından genel itibariyle pek hoşnut değilim. Sevmiyorum yani buraları. Hele bir de Doğu Türkistan olaylarından sonra iyice bu coğrafyadan nefret ediyorum açıkçası. Tabii bizim burada oynadığımız tarihsel bir şey olduğu için tamamen farklı bir mevzu. Ne yok kirve, konvoy yok. Sıkıntı yok ya. Konvoy yok dedi, basılır dedi. Aynı zamanda düşebildiğim kadar da piyade düşeceğim. Çünkü şöyle bir şey var. Ne kadar çok askerim olursa bizim bu puppetları o kadar kolay annexleyebiliyorum. Daha doğrusu düzenleme yapıyorum şu anda. Müttefiklerimi o kadar kolay puppet'la ikna edebiliyorum. Tabi bununla ilgili bazı fokuslar da var. Visit North gibi. Tour the West, Tour the South şu an görmüş olduğunuz. Bunlar sayesinde daha hızlı onları puppet'ım haline de getirebiliyorum. Ve Shandong Kulik de katıldı. O da artık Warlord. Çok iyi. Hemen onu da annexleyelim. Avrupa bayağı bir <laughs> savaş geçirdi yine ya. Ve İtalya'nın Yunanistan campaign başladı. Evet, şimdi bu fokuslar dahilinde biz bu ülkelere bir takım otonom olma Hakkı tanıyacağız. Hadi bakayım. Crush the Chinese Soviet Republic Focus'una gidiyoruz. Bu Sovyet Çin'i faction'dan atıp ona savaş açmamızı sağlayacak. Amacımız tüm Çin'i tek bayrak altında toplamak. Evet, focus tamamlandı. Bunun yanında bir research slot alabiliriz. İngiltere veya Çin'le uğraşabiliriz. Bir de Tibet var. Tibet'e girebiliriz ya. Evet. Oğlum faction'a girme lan. Aa, bazı generallerimiz onun tarafına katılmış. That's their mistake buddy. Bu savaş bizden çok adam götürüyor. Vallahi şimdiden görüyorum milyonların gittiğini. Ama sıkıntı yok. Çin ulusu güçlüdür. Bunun da üstesinden gelir. Hatta şöyle bir şey yapalım mı? Yok lan, normal artileri. Şundan düşelim. Dağlık birliklere. Tamam, vardı biraz uçak. Heh, gelin bakayım. Havalimanı yok. Bas hemen şuraya. Double combat yapalım ya. Oha, ona rağmen bir şey yapamıyoruz ya. Vallahi zor bir şey değil mi? Bunu kazanmak harbi zor. Şu bazı tile'lara giriyorlar şimdi, bir girsinler bakayım. Şunu durduracağım. Planı kasıp tekrar bir atak hatta yapabilirsek. Şununla tamamdır. Construction 4 araştıralım. Araştıralım anam. Leader cannot change brother. Sol style'a da bir girelim de. Herif Infinite Defense mi yapacak gerçekten? Galiba. Usta bir tile'a gireyim abi şuraya bir. Tamam. Tren yok. Nasıl tren yok? Utitur. Abi sen telin biliyor telin abi. Abi telin abi. Dağcıdan modifier alarak bir vurun bakayım. Allah. Hadi şurayı yarayacağız. Hadi. Oo, insta diyor attım lan. Çok güzel bir diyor daha attım. Oğlum ne kadar birlik düşmüş ya. 48 tane birlik var orada. Allah'tan şurada bize saldırıyor. Saldırmasa bu kadar böyle rahat öldüremeyiz bunu yani. Bu kim lan? Chinese Soviet Republic mi? Lan zaten savaştayız ya, dallama. Ha ne? Oğlum Moğol mu bana justify atıyor? Ha yok, benim var, tamam korktum he. Hadi Yunan seni de puppet alalım. Ha Yunan'la savaşacağız. Ve Tibet'e gitti. Şimdi Yunan'ı faction'dan atacağız. Atamıyoruz. 80 gün mü? Yuh be. 80 güne kadar bu orduyu burada bekletirsem ölür bu. Bu bölgeye geç. Evet, enayi gibi bu bölgeyi core'ladım. Oysa ki vasallarımı yiyecektim. Neyse. Aslında şurada bir focus var. Hepsine war goal veriyor. Onu alabiliriz bak. Evet, focus tamamlandı ve şimdi savaşı ilan ediyorum. Olabildiğine hızlı bir şekilde girip savaşı bitirmemiz gerek. Çok birlik düşüyorum ki şu İngiltere, Fransa'dan vesaire bazı şeyleri demand ettiğimizde versinler. Allies'e savaşmak hiç istemiyorum. Yunan'la gitti. Ra Guangxi Kulüp'te. Bir yandan da Shaanxi'yi yiyebiliriz aslında. Şöyle bir şey var ki bu birlik boşta. Hadi bakayım. Vallahi verdiğim kayıp, ekipman, manpower hiçbir umurumda değil. Ben Çin'im kardeşim. Benim tek bir işim var. Askeri doktrin bizim kafa atmaya yönelik. Oğlum boş tile girin bitsin şu çile ya. Oo, Yulbars Han bize gelmiş. Oğlum sen niye katılmıyorsun ki buna? Ben bu herif var ya her şey katılıyor diye hesap ediyorum ha. Shaanxi'nin bir tile'ını daha alırsak bitiyor derken bitti. Teşekkürler Shaanxi. Gitmiyor mesela bak, herif gelmiyor buraya. Allah Allah. Oğlum düş lan. Ne yordun bizi? 250k adamım gitti ya. Nonnik şehrine girmek için. Sonunda ya. Yalnız tüm Çin core'larını tut diyor. Dolayısıyla Sincan'a girmem gerekecek. Nothing we can do buddy. Evet. Bu da gitti. Şimdi şu dördünü de annexlersem bu iş tamam. Free France'ın burada nerede toprağı var ben onu anlamadım bir de. Hadi lan Hong Kong ve Macao'yu salın lan. Aa bir de Vichy France'ın varmış şurada. He. Abi sadece İngiltere okey dedi. Fransa falan hayır dedi. Portekiz falan hayır dedi. Bak Fucking dumbasses. Şimdi şöyle bir şey yapacağız abi. O toprağı tutmam yetiyor yanlış bilmiyorsam. Kontrol etmem yani bende olması yetiyor. Eğer yetmiyorsa geçmiş olsun. Çin campaign'im aynen campaign'imiz buraya kadar olacak. Ya geri zekalı Fransa ver dediğimizde ver işte ya. Allah'ım ya Rabbim. Japon'u çok erken bitirdik. Japon yoksa Fransa'yı yiyip ondan toprağı alırdık da. Neyse. Video buraya kadardı. Bence iyi bir oynanış oldu. Özellikle Japon'u çok erken bitirdik. Zaten bu Fransa'nın toprak vermeme mevzusu da o yüzden oldu. Japon'u biraz daha geç tutup onu 1. Dünya Harbi'ne düzeltiyorum. 2. Dünya Harbi'ne sokup yenmemiz gerekiyordu ki o Vichy Fransa bana Vietnam'ı ver muhabbetini çevirebilsin ve biz ona toprağı alabilelim. Ama Portekiz vermedi. Ha, Portekiz'i de Komintern'e koyarak halledecektik ama sağlık olsun. Uğraşılırsa yapılabilir aslında. Save'i de aldım. Ama o kadar öyle Sovyet'e line atak verip onunla uğraşmak istemiyorum açıkçası. Başarıp başarmayacağım da bir tık muamma ama %100 başarırım çünkü iki büyük cephede savaş veriyor ve benim sınırsız manpower'ım var. Evet, bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.